Merhaba arkadaşlar. Senin için Kolay İngilizce kanalımızın A1 seviye temel düzey örnek cümlelerinin 3. dersinde yine beraberiz. 3. dersimizde yeni örnek cümleler ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki derslerimizi henüz izlemeyen arkadaşlar devam dersi olduğundan dolayı ve özellikle İngilizce öğrenmeye yeni başlayanlar için videolarımızı en başından başlayarak sırayla takip etmelerini öneriyorum. Arkadaşlar, bu eğitim videolarımızda amacımız İngilizce'de sıkıcı öğrenme tekniklerinden ziyade cümle dizilişini bir formül gibi kullanarak sizlere öğretmektir. Ve bu cümle yapısı İngilizce'de bazı istisnalar dışında her zaman aynı şekilde kullanılmaktadır ve kendi dilimizde olduğu gibi de değişmezler ve devrik cümle şeklinde de kurulmazlar arkadaşlar. Bu teknikle öğrenen bir öğrenci öğrenme sürecinde büyük bir avantaj sağlamış olacak ve dilin de yapısını büyük bir oranda kavramış olacaktır. O yüzden videolarımızı takip eden ve beğenen arkadaşlar kanalımızı ne kadar çok izleyici kitlesine ulaştırırlarsa bizlerin de azim ve gayreti o oranda katlanacağına inanıyorum. Evet, ilk cümlemizle dersimize başlayalım. O beni sinemaya götürecek. Cümlemizde gelecek zaman kullanılmıştır. Geçen dersimizde planlı eylem to be going to yapısını öğrenmiştik. Burada ise planlı olmayan eylemlerde, yani ani verilen karar ya da olayları belirtirken de will yapısını kullanacağız. Bir tablo üzerinde gösterecek olursak arkadaşlar, will cümle yapısı to be going to yapısı ile aynıdır. Olumlu cümlelerde önce özne, ardından will, daha sonra fiilin yalın hali kullanılır. Olumsuz cümlelerde ise önce özne, sonra will, ardından not olumsuzluk eki ve yine ardından fiilin yalın hali kullanılır. Soru cümlelerinde ise will yardımcı fiili cümlenin en başına alırız. Ardından özne ve fiilin yalın hali kullanılır.
Will cümlede 2 L yan yana gelecek şekilde ill şeklinde kısaltılır. Özneden sonra kesme işareti gelir. Will kelimesi yerine son iki harfi 2 L şeklinde kullanılır. We will yerine will, he will yerine he'll, she will yerine she'll diye okunur. Olumsuzda ise kısaltma won't şeklindedir. Cümlemize tekrar dönersek, beni sinemaya götürecek olan kim diye yükleme sorduğumuzda o yani he öznesini cümlemizin en başına alıyoruz. He, ardından will yardımcı fiilini ekleriz. He will. Sonra götürmek anlamında take fiilini kullanacağız. He will take. Ardından nesnemizi bulmak için kimi götürecek diye sorduğumuzda beni anlamında me zamirini ekleriz. He will take me. O beni götürecek. Son olarak götürülecek olan yeri bulmak için de nereye götürecek diye sorduğumuzda sinemaya anlamında to the cinema ekliyoruz. Cümlemiz son olarak he will take me to the cinema. Diğer cümlemiz hava yazın sıcak oluyor. Bu yüzden beyaz gömlek giyiyoruz. Burada arkadaşlar bağlaçla ayrılmış iki cümlemiz vardır. İlk cümlemiz bir durumdan bahsediyor. Yani isim cümlesidir. Sıcak olan ne diye sorduğumuzda hava anlamında the weather, ardından is, to be olmak fiili is, the weather is, sonra sıcak sıfatı hot ve ne zaman sıcak oluyor? Yazın, yani yaz ayı anlamında in summer ekliyoruz. The weather is hot in summer. Sonra bu yüzden anlamında so bağlacını ekliyoruz. Arkadaşlar bu bağlaç iki cümleyi birbirine bağlayan ve cümleler arasında sebep-sonuç ilişkisi oluşturan bir bağlaçtır. Kelimeyi so bağlacı ile bağladığımızda so'dan sonra sonuç cümlesi gelmesi gerekecektir. Ve so kelimesinden önce de genellikle virgül kullanılmaktadır. So kelimesinin ardından gelen ikinci cümlemizde ise geniş zamanda kullanılmıştır. Burada beyaz gömlek giyen kim diye sorduğumuzda biz yani we zamirini cümlenin başına ekliyoruz.
Ardından giymek anlamında wear fiili geniş zaman olduğu için giymek fiilinin birinci halini kullanacağız. We wear. Son olarak da sıfat tamlamasını beyaz gömlek. Önce sıfat beyaz yani white, ardından gömlek shirts ekliyoruz. Cümlemiz son olarak The weather is hot in summer, so we wear white shirts. Diğer cümlemiz bu sınıfta çok fazla öğrenci var. Bu cümlemizde önceki derslerimizde anlattığımız gibi konumsal varlık anlamında there sözcüğü tekil isimlerle kullanıldığında there is, çoğul isimlerle there are şeklinde kullanılır ve her iki şekilde de arkadaşlar vardır anlamını verir. Bu cümlemizde çok fazla öğrenci dediğinden dolayı çoğul olduğu için cümlenin en başına there are kullanıyoruz. Ardından çok aşırı, haddinden fazla anlamına gelen too, ardından sayılabilen isim olduğu için many ve daha sonra isim kullanıyoruz. Sayılamayan isim olmuş olsaydı burada too'dan sonra much diyecektik. Yani arkadaşlar too'nun ardından sayılamayan isimler için much, sayılabilen isimler için ise many eklenir. Cümlede çok fazla anlamında too many, ardından öğrenci students ekliyoruz. There are too many students. Son olarak nerede çok fazla öğrenci vardı diye sorduğumuzda bu sınıfta anlamında in this class diyoruz. Cümlemiz son olarak there are too many students in this class. Diğer cümlemiz kahvemde her zaman biraz krema ve şekeri severim. Bu cümlemizde geniş zamanda kullanılmıştır. Krema ve şekeri seven kim diye yükleme sorduğumuzda ben yani I öznesini cümlenin başına alırız. Ardından önceki derslerimizde anlattığım gibi sıklık zarfını kullanacağız. Sıklık zarfı eylem cümlelerinde arkadaşlar fiilden önce geliyordu. Her zaman anlamında daima yapılan eylemlerde always kullanıyoruz. I always. Ardından zevk almak, sevmek, hoşlanmak anlamında enjoy fiilini kullanırız. I always enjoy.
Sonra biraz anlamında a little kullanacağız. Burada arkadaşlar miktar belirleyicilerden bir tabloda bahsedecek olursak some, sayılamayan ve sayılabilen isimlerle soru cümlelerinde ve olumlu cümlelerle birlikte kullanılır. Sayılamayan isimlerle kullanıldığında biraz, sayılabilen isimlerle kullanıldığında ise birkaç, bazı anlamına gelir ve daha çok olumlu cümlelerde kullanılır. Any, hiç anlamına gelir. Sayılabilen isimlerle ve sayılamayan çoğul isimlerle olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanılmaktadır. Much, fazla, çok anlamına gelir. Sayılamayan tekil isimlerle olumlu, olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde kullanılır. Many, çok, pek çok anlamına gelir. Sayılabilen isimlerle olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Çok nadir de olsa arkadaşlar olumlu cümlelerde much kullanımı da mümkündür. Lots of ya da a lot of her ikisi de çok, birçok anlamına gelir. Lots of, a lot of ifadesine göre daha resmi olmayan bir kullanımdır. Sayılabilen çoğul isimlerle ve sayılamayan tekil isimlerle kullanılırlar. Olumlu, olumsuz cümlelerle ve soru cümleleriyle kullanılabilirler. Few ise çok az demektir ve yok denecek kadar az, oldukça az gibi bir anlam katar. A few ise birkaç anlamına gelirken belirtilen şeyin miktarının az ama yeterli olduğuna vurgu yapar. Little yok denecek kadar az, neredeyse hiç, oldukça az anlamında kullanılır. A little ise biraz anlamına gelir. Several ise sayılabilir çoğul isimlerle kullanılan birkaç, bazı anlamına gelir. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılabilirler. Evet arkadaşlar, bu kısa bilgiden sonra ardından krema ve şeker anlamında cream and sugar ekliyoruz. Son olarak nerede severim diye sorduğumuzda kahvemde anlamında in my coffee ekliyoruz. Cümlemiz son olarak I always enjoy a little cream and sugar in my coffee. Diğer cümlemiz Kahvemde fazla şeker yok. Cümlemizde varlık kavramı için there is are yapısını kullanıyorduk. Yokluk kavramı için ise bu yapının olumsuz şeklini kullanıyoruz. There is not, yani kısaltılmış şekli there isn't diyoruz. Fazla anlamında şeker sayılamayan olduğu için much sugar diyoruz. There isn't much sugar. Son olarak nerede fazla şeker yok diye sorduğumuzda kahvemde, in my coffee. Cümlemiz son olarak there isn't much sugar in my coffee. Diğer cümlemiz odada birkaç sandalye var. Bu cümlemizde de konumsal bir varlık durumundan bahsetmektedir. Burada da yine there is are yapısını kullanacağız. Sandalye için birkaç dediğinden dolayı çoğul alacağız ve there are diyoruz. Ardından birkaç sandalye var ifadesi sayılabilir olduğu için ve yetecek kadar anlamında a few, ardından sandalye chairs. Burada çoğul olduğu yani birden fazla olduğu için de s takısı getiriyoruz. There are a few chairs. Son olarak nerede sandalye var diye sorduğumuzda odanın içinde anlamında in the room diyoruz. Cümlemiz son olarak there are a few chairs in the room. Diğer cümlemiz biraz ketçap ister misiniz? Bu cümlemizde arkadaşlar bir istek vardır. İstek bildirmede ve sormada, istek göndermede kullanılan ve isteklerin nazikçe karşı tarafa bildirildiği durumlarda want yerine would like kullanılmaktadır. Cümlemizde soru olduğu için ister misiniz anlamında would you like diyoruz. Ne ister misiniz diye sorduğumuzda biraz ketçap anlamında some ketchup diyoruz. Son olarak cümlemiz would you like some ketchup? Diğer cümlemiz hiç param yok. Bu cümlemizde sahiplik cümlesinin olumsuz çekimini kullanacağız. Onun için ben sahip değilim anlamında I don't have. Ardından neye sahip değilim diye sorduğumuzda hiç paraya sahip değilim, yani hiç param yok anlamında any money kullanıyoruz. Son olarak cümlemiz I don't have any money. Diğer cümlemiz onun odası benim odam kadar büyük. Bu cümlemizde karşılaştırma yaptığımız şeyler bir şekilde eşit olduğunda karşılaştırma yapmak için önce as, sonra sıfat ya da zarf, ardından as olarak kullanırız. Cümlemizdeki örnekte iki oda yani iki isim büyüklük anlamında karşılaştırma yapılmıştır. Burada iki as arasına eşitlik anlamında karşılaştırma yapacağımız sıfatı ekliyoruz. Cümlemize geçersek önce his room, onun odası diyoruz. Ardından is to be, olmak fiilini, daha sonra as big as ve yine ardından karşılaştırma yapacağımız diğer oda, my room, benim odam ekliyoruz. Cümlemiz son olarak his room is as big as my room. Diğer cümlemiz yeşil sarıdan daha popüler bir renktir. Bu cümlemizde bir karşılaştırma mevcuttur. Bir sıfatı diğer bir sıfatla karşılaştırırken birden fazla heceli sıfatlarda more ve ardından sıfat kullanıyorduk. Önce cümlemiz isim cümlesi olduğundan dolayı geniş zamanda önce yeşil, green, ardından is to be fiili, sonra bir anlamda e, daha popüler bir renk anlamında more popular color diyoruz. Green is a more popular color. Yeşil popüler bir renktir demiş olduk. Sarıdan daha popüler renk demek için de son olarak than yellow ekleriz. Cümlemiz son olarak green is a more popular color than yellow. Diğer cümlemiz o kahve içmeyi çay içmeye tercih eder. Bu cümlemizde bir şeyi ya da bir durumu bir diğerine tercih ederken kullanılan prefer, tercih etmek fiilini kullanacağız. İki nesne, yemek, içecek, kıyafet ve benzeri gibi şeylerde bir şeyi diğerine tercih ettiğimizi belirtmek için önce prefer, ardından isim, sonra to ve yine ardından isim kullanılır. Cümlede iki isim değil de iki aktivite arasında bir tercih ettiğimiz bir eylem varsa tercih ettiğimiz olanı belirtmek için ise cümle yapısı önce prefer, sonra fiil ve ing takısı, ardından to ve yine fiil ve ing takısı kullanılır. Cümlemize dönersek bu cümlemizde kim tercih eder diye sorduğumuzda o anlamında she cümlemizin başına alırız. Ardından tercih etmek fiili prefer, she prefer, o tercih eder. Neyi tercih eder? Kahve içmeyi çay içmeye tercih eder. Burada iki aktivite arasında bir tercih olduğu için cümle yapısına göre drinking coffee to drinking tea olacak şekilde yerleştiririz. Cümlemiz son olarak she prefer drinking coffee to drinking tea. Diğer cümlemiz yemek yemektense süt içmeyi tercih ederim. Bu cümlemizde yine bir şeyi yapma eyleminin bir diğerine tercih edilme durumu söz konusudur. Burada da tercih belirtirken kullanılan kalıpta anlam olarak şunu yapmaktansa şeklinde bir karşılaştırma oluşturur. Cümle yapısı ise prefer, ardından to, sonra fiilin birinci hali, sonra rather than, yine ardından fiilin birinci hali şeklinde kullanılır. Cümlemize geçersek, tercih eden kim diye sorduğumuzda ben, I cümlemizin en başına alırız. Ardından geniş zaman çekimi olduğu için prefer, tercih etmek fiilini yerleştiririz. Sonra neyi tercih ederim diye sorduğumuzda cümle yapısına göre önce prefer, ardından to, sonra fiilin birinci hali, rather than ve yine fiilin birinci hali şeklinde yerleştireceğiz. I prefer önce, sonra to drink milk ve yine ardından rather than, sonra eat meal ekliyoruz. Cümlemiz son olarak I prefer to drink milk rather than eat meal. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buraya kadar. Gelecek videomuzda yine A1 seviye anlattığımız tüm konular hakkında bol örnek cümlelerle beraber işleyerek cümle kurmaya devam edeceğiz. Sizler de eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilir ve aklınıza takılan soruları ve görüşlerinizi videomuzun yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.